Arabamız drifte hazırlanıyor.
Oğlum beni de alın lan.
Evet. Yol sizin, buyurun. Bunu izleyenler drift neyi görecekler. Evet.
İşte Manavgat'ın kemer gençliği kralları burada.
LH779, LH779 gidiyor. Evet. Evet, şu anda izliyoruz.
Sidenin kralları burada.
Evet. Gördüğünüz gibi yan yan geliyor arkadaş. Yan yan. Evet.
Onların
Gerçekten korku dolu anlar yaşıyoruz burada.
Az kalsın eziliyorduk.
Evet.
Bir kez daha görecek miyiz? Murat'a bak kaçtı.
Evet. LH779 kalkışa geçti. Evet.
LR 950 gördüğünüz gibi kaçtı şu anda.
Evet. Aracımız geliyor.
Perfect.
Durdurma. Nereden durduruyorum?